Renklendir Hayatini ailesi olarak bugün sizler için yeni bir video hazırladık. Bu videomuzda eski görünümlü bir banyoyu nasıl daha güzel, daha modern bir hale dönüştürebileceğinizi anlatacağız. Kaplama işlemine öncelikle banyo dolaplarını kaplayarak başlıyoruz. Sizin de bu şekilde kendinden kanallı dolaplarınız varsa normal düz dolap kaplar gibi kaplama işlemini yapıyorsunuz. Köşelerden falçatayla çentik atarak folyoyu arkasına dönüyorsunuz. Kitap kapağı kaplar gibi yine köşelerden çentik atarak folyoyu sabitliyorsunuz. Fön makinesi yardımıyla folyoyu ısıtarak folyonun kanallara iyice yerleşmesini sağlıyorsunuz. Kaplama işlemine başlamadan önce mevcut kulplarınızı sökerseniz işiniz çok daha kolay olacaktır.
Fayans kaplamaya geçtiğimizde mermer görünümlü desen tercih ettik. Fayans kaplamayı yaparken folyonun yapışkanlı yüzeyini fısfıs yardımıyla suyla ıslatırsanız kaplama işleminiz çok daha kolay olacaktır. Burada su kullanmamızın amacı folyoyu zemine rahatlıkla yerleştirmemizdir. Folyoyu ıslatmazsak fayans folyoyu çok sağlam tutacağından folyoyu istediğimiz gibi hareket ettiremeyeceğiz. Ama folyoyu ıslattığımızda bu bize hareket kabiliyeti sağlayacak. Duşakabin camı kaplarken de yine aynı işlemi yapıyoruz. Folyonun yapışkanlı yüzeyini ıslatıyoruz ve folyoyu zeminde istediğimiz gibi hareket ettiriyoruz. Su, folyonun yapışkanlı yüzeyine hiçbir şekilde zarar vermez. Kuruduğunda tamamen yapışacaktır. Duşakabin içerisinde kaplamış olduğumuz alanı sürekli ıslanacağı için folyoların kalkmaması ve daha uzun ömürlü olması için duşakabinin köşelerine silikon çekiyoruz. Sizin de bu şekilde yuvarlak bir tezgahınız varsa önce maskeleme işlemi yapmanız gerekiyor. Tezgah kaplama videolarımızı ayrıca uzun versiyonlarını YouTube kanalımıza yükledik. Burada hızlı bir şekilde geçiyoruz ama diğer videolarda ayrıntılı bir şekilde anlatıyoruz. Lütfen tezgah kaplama işlemi yapmadan önce tezgah kaplama videomuzu izleyiniz. Evet, gördüğünüz gibi biraz önceki eski banyodan eser yok. Ürünler sudan etkilenmez. Duşun içerisinde rahatlıkla kullanabilirsiniz.